Selamünaleyküm arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi size yeni bir videolarla yine birlikteyiz. Bu arada hava çok soğuk.
Evet.
Donduk, kulaklarını kapat.
<laughs>
Alo. Bu arada siz değerli arkadaşlara teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kanalımız bin abone olmuş ama biz kanalımızı unutmuştuk bu arada. bin abone olduğu için biz kanalımıza devam etmeye karar verdik.
Evet.
Siz değerli arkadaşların sayesinde. Görmüş olduğunuz gibi Ares'le beraber neredeyiz?
Em, böyle bir em, nasıl deniliyor? Em,
Aktivitelerdeyiz.
evet. Burada hep şeylere bakabiliyorsun, yapabiliyorsun.
Şöyle sağ solu gösterelim.
Evet.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi insanlar biraz kalabalık var. Bilmiyorum bu arada ses geliyor mu gelmiyor mu? Ares ses geliyor mu?
<laughs> Evet, e, e, azıcık çok gelmiyor.
Zannetmiyorum. Babacım. Arel sen de istiyor musun? Gel. Arel.
Bu orada da
Dur Arel de filmi yapalım. Sen de bak Arel. <laughs> Gözlere bak.
bak hiçbir şey söylemiyor.
Dur söyleyecek. Söyle bakayım ne söyleyeceksin? Seni dinliyoruz. Ne söylemek istersin? Hepinize teşekkür ediyoruz de.
<laughs>
Bin abone olmuşuz.
Teşekkür ederim.
Bin aboneler.
Hadi gidiyoruz. O tarafta bir yerde. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi geziyoruz.
Burada bir şeyler yapacağız.
Bak burada şeyler vardı. Evet, nerede kalmıştı? Alo. Ares.
Burada ne yapabiliyorsun?
Vallahi burada ne yapıyoruz bilmiyoruz. Dankjewel. Bu neymiş?
Bilmiyorum ki. Um,
Bir oku bakalım. Sen Hollandaca daha iyi biliyorsun. Ne yazıyor?
Fields of Joy. Koop nu, koop nu je ticket, ticket op fields of joy festival punt com.
Dedim.
Golden Earring, De Dijk.
Ee, şey mi alın diyorlar.
Looplijnen, van James.
Gördün? Hadi gel yürü. Teyyare selam söyle o yare. Bu da Joyce diyor. Bunlar ne ateş yapıyorlar? Biz bir gidip bakalım mı? Burada ne var? Mangal var. Uf, mangala bak.
Bak baba pistol.
Ee, bak burada yatıyorsun matıyorsun, silah milah sıkıyorsun. Ne bu? Şeydi, ne diyorlar lan buna? İsmi aklıma gelmedi. Bunun ismi neydi ya?
Kapak.
Paintball mu diyorlar? Paintball. Ares sen de oynayacak mısın?
Ben de. Ben istiyorum.
Sen de mi istiyorsun? Çocuklar için olmuyor herhalde.
Yok, want als je geraakt wordt, dan kan dat pijn doen. Acabili herhalde acı, evet, bilmiyorum ki.
Acır mı? Neyse biz gel dolaşalım.
İstiyorum ama ya.
Ama mangalın güzelliğini görüyor musun? Adamlar ne güzel mangal yapmış ya. Eh.
Ne yapmıyoruz?
Barbekü yapmışlar bak. Barbekü gördün.
Herhalde böyle eski şeyler.
Barbekü gördün. Çok büyük. Bak adam havada şeyi uçuruyor. Drone. Ares gel sahil kenarına gidelim. Köpeğin güzeline bak.
Zullen we met die, zullen we met die pistool paintballen?
Bu burada dronlar var.
Bak drone'u görüyor musun?
Hı hı.
Biz de ona sallayalım. O bize sallıyor. <laughs> Eh moya. En az iki bin euro var Ares o. iki bin euro.
Die drone.
Çok para.
Evet.
Ama bir drone'a bu kadar para verilmez ki.
Belki verilmez mi? Ama baksana ne biçim özellikleri var bak. Görüyor musun ne yapıyor?
Evet, biliyorum.
Bence daha fazla. iki bin eurodan fazla.
Hı. Burada orada bomba atlıyor, patlıyor.
Bu ne?
Bak görüyor musun? Amca getir lan, biraz yakına getir. Gördün mü?
Onun üstünde de kamera var. Orada oradan görebiliyor.
Evet. Ya. iki bin eurodan pahalıdır değil mi bu? Bunların çoğu şey hobi amaçlı.